Merhaba, ben Doktor Semih Gök. Bugün size meme büyütme ameliyatlarını anlatacağım. Her kadın o kadar şanslı olmayabiliyor. Genetik şanslar ya da ergenlik döneminde memenin tomurcuklanması ve büyüme periyodu bazen yeterli olmayabiliyor. Böyle bir durumda bir kadının kendine olan güvenini tazelemesi, dişiliğini daha yükseltmesi için meme implantları son derece faydalı tedaviler olabiliyor. Bu konuya baktığımız zaman önce nereden ve nasıl tedavi yaptığımızı anlamamız gerekiyor. 1. Nereden giriyoruz? Nereye yerleştiriyoruz ve ne kullanıyoruz? Giriş yerimize bakarsak iki tane giriş yerimiz var. Bir tanesi meme başının çevresinden, areolanın çevresinden, nipple'ın altından, areolanın çevresinden. İkincisi memenin en altındaki kattan. Bazı tekniklere göre koltuk altından giren doktor arkadaşlarım da var. Ama benim tercihim genellikle memenin meme başının altından ya da memenin bütün kadranının altından girmek. İkincisi, girdiğimiz zaman kas altı mı, süt bezinin altına mı koyuyoruz? Buna karar veriyoruz. Genellikle bu konuda hastalarımız belli planları tercih etmeye çalışıyorlar. Fakat önemli olan kişinin sahip olduğu memenin yapısı. Eğer meme çok volüm olarak eksik ve çok ince bir deriye sahipse mutlaka protezin belirginliğini azaltmak, özellikle üst kısımda oluşan kadrandaki keskinliği azaltmak için kasın altına girmeyi tercih ediyoruz. Eğer meme dokusunun yapısı yeterli bir kıvamdaysa ve protezi saklayabilecekse süt bezinin altına girmeyi tercih ediyoruz. Bir de içeriye koyduğumuz implant var. Yani protez olarak da niteliyoruz ama gerçek terimi implant. İmplantı nasıl seçiyoruz? İmplant seçerken önce memeyi tanımamız gerekiyor. Memenin neresinde eksiklik var, neresinde fazlalık var? Hangi memeye hangi tip implantı seçmemiz gerekiyor? Çünkü implantlar farklı farklı. Yuvarlak, yayvan ve ortası yükseltilmiş özel implantlar ya da damla şeklinde olan implantlar. Finalde her şey bittikten sonra elde ettiğiniz sonuç çok önemli. Ne yaparsanız yapın, ne seçerseniz, hangi yolla girerseniz girin, bu işin mutfak kısmı. Ve herkesin mutfağı bu kadar bilmesi gerekmiyor. Bu mutfakta çalışan, bunu şekillendiren ve üretimi yapan biziz. Ve verdiğimiz sonucun, ulaştığımız hedefin güzelliği ve kişinin kendini iyi hissetmesi önemli. Ve biz bu ideale ulaşmak için ciddi bir çalışma yapıyoruz. Burada şu çok önemli. Hangi bedenin olacağı, hangi büyüklüğün olacağına karar vermek gerçekten çok kıymetli bir çalışma. Bunun için kliniğimde pek çok farklı implantlarla yapılan kendi geliştirdiğim özel bir tekniği uyguluyorum. Ve hastamın hangi bedeni istediğini çok iyi anlıyorum ve ameliyatta onun düşüncelerini hiç unutmayarak ona istediği ölçüyü veriyorum.
Bu cerrahi nasıl bir iyileşme dönemine sahip? Bunu anlatalım isterseniz. Bu cerrahide kas altı koyulduğu zaman farklı bir parantez açmak gerekir. Kas altına girdiğimizde kasın belli bir noktasında bir işlem yaptığımız için bir miktar hassasiyet oluyor. Ve bu hassasiyet yaklaşık 2-3 gün ağrı yapabiliyor. Kollarımızın hareketlerini kısıtlayabiliyor. Ve bir gecelik bir periyot hastanede kalmak gerekiyor. Özel bir sütyen kullanmak lazım. 4 hafta süren bir periyot bu. Sosyal hayata geçişi konuşursak yaklaşık bir hafta sonu tatilinin ardından sosyal hayata geçmek son derece kolay.